Merhaba arkadaşlar. Sınavdan önce motor bölümünden sorular sorulduktan sonra bagaj kapağı açılır ve bagaj bölümünden de sorular sorulur. En sağdan başlayacak olursak gri olan, şu an göstermiş olduğum krikomuz, hemen yanında siyah olan bijon anahtarımız, kırmızı olan üzerinde yazıyor zaten reflektörümüz, İlk yardım çantamız, ilk yardım setimiz, içerisinde de yangın tüpümüz var. En altta ise istepnemiz, yani yedek lastiğimiz var. Tekerimiz patladığında kriko aracı havaya kaldırmamızı sağlar. Bijon anahtarı tekerlerin üzerindeki bijonları sökmemizi sağlar. Reflektör ise herhangi bir kaza gibi acil durumlarda şehir içerisinde otuz, şehirler arasında yüz elli metre olacak şekilde konur ve diğer araçları uyarmış oluruz. İyi seyirler.